Ezbersiz Formülsüz Matematiğin kanalı olan OBİ Matematik kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Hocanız arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kazanım kampımızın 23. günüyle beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Teşekkür ederim sorduğunuz için. Benim de keyfim yerinde. O zaman lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz ondalık gösterimi konuştuk. Ondalık gösterimde pratik bir yolumuz var ki bunu ileriki konularda kullanacağız. Üslü gösterimden yardım alacağız. Hocam biz bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi öncelikle şunu bir konuşalım. 10 demek 10 demek değil, 100 demek aslında 10 çarpı 10'a eşit. 1000 demek 10 çarpı 10 çarpı 10. 10.000 demek 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10. Bu kadar demek, bu kadar 10'un çarpımı. Yani hocam kaç tane sıfır varsa aslında ben o kadar 10'u çarpıyorum değil mi? Yani yüzde 2 tane sıfır var, 2 tane 10'un çarpımından oluşuyor. Binde 3 tane sıfır var, 3 tane 10'un çarpımından oluşuyor. Burada bu kadar sıfır var, bu kadar 10'un çarpımından oluşuyor. Peki ben bunu neden göstermeyeyim ki? Ondalık gösterimdeyken işlerimi çok daha pratikleştirebilir. Nasıl yani hocam? Şöyle bir örneklere bakalım. Normalde ben 0,3'ü 3 bölü 10 şeklinde gösteriyorum değil mi? Bu da aslında 3 çarpı 1 bölü 10'a eşit. Hocam ben buradaki 1 bölü 10'u 10 üzeri eksi 1 şeklinde gösterebilirim. Üslü sayılar konusunda konuşmuştuk. Bu şekilde bir gösterim varsa ve işimi pratikleştiriyorsa ben bunu neden kullanmayayım? Hocam yani burada ben çok anlamadım. Benim burada 0,3 yazmamla 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 yazmam arasında çok bir fark yok. Hatta bu daha çok uğraştırıyor diye düşünebilirsiniz. Ama aslında öyle değil. Mesela hocam ben burada 0,005 yazarken bu aslında neye eşit? 5 bölü 10 bine. Bu neye eşit? 5 çarpı 1 bölü 10 bine. Yani 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10'u. Hocam peki ben bunu şöyle yazsam onun yerine. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 şeklinde yazsam. Sonuçta burası 5 çarpı 10 üzeri eksi 4'e eşit değil mi? Eşit. O zaman ben bunu bu şekilde yazarım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 şeklinde yazarım. Çok daha pratik bir şekilde yazmış olurum. Hani şunu yazmak mı daha kolay yoksa şunu yazmak mı daha kolay? Şimdi burada sıfırları sayacağım da ne olacağını düşüneceğim de ama burada direkt ne olduğunu bana kendine gösteriyor. Olay bu. Aynı şekilde burada bakıyorum kaç tane var? Bakın bu kadar uğraşmaktansa direkt üslü gösterimden faydalanıp o şekilde yazmak çok daha mantıklı. Bakıyorum ben burada kaç virgül kaydırmışım? Yani kaça bölmüşüm bunu? Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 defa virgül kaydırmışım. Yani ben bunu aslında neye bölmüşüm? 9'u. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Buna bölmüşüm değil mi? Şimdi ben bunu her seferinde böyle yazmaktansa şöyle diyorum. Bu aslında 9 çarpı 1 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 eşit değil mi? Bakın yazarken yoruluyor insan. Onun yerine ben şu kısmı üslü şekilde gösteriyorum ve işlerimi çok daha pratikleştirmiş oluyorum. Nasıl yani hocam? Bu da aslında 9 çarpı 10 üzeri eksi 11'e eşit. Hani şunu yazmak mı daha kolay, şunu yazmak mı daha kolay? Hani hangisi daha anlaşılır? Ben burada kaç tane sıfır olduğunu göremiyorum bile. Yani kaça böldüğümü göremiyorum bile. Ama buradayken her şeyi çok daha şeffaf bir şekilde görmüş oluyorum. O yüzden bu gösterim önemli. Bunu bol bol kullanacağız. Aynı şekilde burada ben kaç virgül kaydırmışım? Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kaydırmışım değil mi? Yani aslında ne demek bu? 1345'i ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 buna bölmüşüm. Şimdi bunu böyle uzun uzun yazmaktansa bu aslında şuna eşit. Çarpı 1 bölü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu kısım neye eşit? 10 üzeri eksi 10'a eşit. Çarpı 10 üzeri eksi 10 derim. Bu şekilde bir gösterim kolaylığı sağlamış olurum. Bu kısım önemli. İleride bilimsel gösterim diye bir konu öğreneceğiz. Orada özellikle çok fazla kullanacağız bunu. O yüzden bunu iyice kafamıza oturtmaya çalışalım. Başka örneklerimize bakalım. Mesela hocam 7 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu aslında 7 bölü 10'a eşit. Bir tane virgül kaydıracağım. 0,7 eşit gelecek değil mi? Bu kadar. Geldim. 10 üzeri eksi 1 ile çarpıyorum. O zaman şunu diyebilirim. Ben 10'a bölüyorsam ve bunun üstüne kaç tane, yani eksili olarak kaç tane, mesela eksi 1 yazıyor değil mi? Kaç kere 10'a bölüyorum? Bir defa 10'a bölüyorum değil mi? O zaman bir kere kaydırırım. Ama mesela şuraya baktım. İki defa 10'a bölüyorum. Yani 1 bölü 10 çarpı 1 bölü 10, 1 bölü 100'e bölüyorum. O zaman iki tane virgül kaydırırım. Burada pratik yöntem olarak şunu düşünüyorum. Eğer burada 10'un üzerinde eksi kaç varsa o kadar virgül kaydıracağım. Baktım. 15 çarpı 10 üzeri eksi 1. Yani ne demek? Hocam bir tane virgül kaydır demek. 1,5'e eşit. Bu kadar. 126 çarpı 10 üzeri eksi 2. Hocam ne anlama geliyor? İki defa virgül kaydır anlamına geliyor. 1,26. Virgül buradaydı. İki kere kaydırdım, buraya geldi. Yani burada 10'un üzerinde eksi kaç varsa o kadar virgülü, bakayım sizin bu tarafınız oluyor. Bu tarafa doğru kaydırmış oluyorum. 76 çarpı 10 üzeri 8. Hocam kaç tane virgül kaydıracağım? Kaç kere 10'a bölüyorum? 8 defa. O zaman 8 kere virgül kaydırmam gerekiyor. Kaydıralım hocam. Ne olacak o zaman bu? 0,0000000 076 olması lazım. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen. Bu kadar. Bakın yazarken bile bu şekilde yorucu bir şey. Ama onun yerine şöyle 10 üzeri şeklinde gösterdim ve işlerimi ne kadar pratikleştiriyor. O yüzden bu gösterime çalışmam lazım. Biraz kafa yormam, mantığını anlamam gerekiyor. Başka nerede karşımıza çıkabilir mesela?
Ha hocam 10 üzeri eksi değil de normal olursa ne yapacağız? Şimdi ben 10 üzeri eksi olunca virgülü ne tarafa kaydırıyordum? Bu tarafa kaydırıyordum. Şimdi ne tarafa kaydıracağım? Bu tarafa kaydıracağım. Neden? Çünkü hocam geçen videoda yine bunu da konuşmuştuk. Ben ondalıklı bir sayıyı yine 10 ile çarptığımda virgül bu tarafa kayıyordu. Hani sadeleştirmeler falan fistan onları hallettikten sonra bu tarafa doğru kayıyordu. O yüzden 10 üzeri 4 ya. Ben virgülü bu sefer de bu tarafa doğru kaydıracağım. Sayımı büyüteceğim. Kaç defa kaydıracağım? 4 defa kaydıracağım. 4 defa 10'la çarptığım için. O zaman virgül burada 1, 2, 3, 4 buraya gelecek. 1234,56 sayısına ulaşmış olacağım. Burada aynı mantık. Hocam 10 üzeri 5 ile çarpıyorum. O zaman demek ki virgülü 5 defa kaydıracağım bu tarafa doğru. 5 defa kaydırırsam da ne olacak? 2 defa kaydırsam şuraya gelecek. Geriye 10 üzeri 3 kalacak. Onunla da çarpsam 7200 değil 72.000 sayısına ulaşmış olacağım. Anlaştık mı? Geldim. 0,188 çarpı 10. Hocam virgülü kaç kere kaydırıyorum? Bir defa kaydırıyorum. Nereye gelecek o zaman da? 1,88'e ulaşmış olacağım. Geldim buraya. Ne yapıyorum hocam? Kaç defa kaydıracağım? 6 defa kaydıracağım. Kaydıralım. Bir defa kaydırsam buraya, 2 defa, 3 defa, 4 defa kaydırsam buraya gelecek. Yani ne olmuş olacak? 9876 olmuş olacak. Şurada 10 üzeri 2 kalacak. 2 tanesini kullanmamış olacağım. Bunlarla da çarparsam 9800 9800 olmuyor. 98.000 yine olmadı galiba. Şöyle 2 tane 0 koyduk bakayım. Aynen. 987.600 sonucuna ulaşmış olacağım. Bu kadar. Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Ufak bir özet geçelim. Eğer ben sayıyı 10 üzeri eksi bir şeyle çarpıyorsam virgülü bu tarafa doğru kaydırıyorum. Eğer normal 10 üzeri bir şeyle çarpıyorsam virgülü bu tarafa doğru kaydırmış oluyorum ki o eşitliğim sağlansın, gösterim kolaylığını elde etmiş olayım. Bunun haricinde bunu bilimsel gösterimde kullanacağımızı konuştuk. Hocam bilimsel gösterim ne diyorsunuz? Bir sonraki videolarda zaten göreceğiz. O yüzden şu an çok girmiyorum. Ama mevzu bunun ibaret arkadaşlar. Sadece tek isteğim şöyle 5 dakika 10 dakika bunun üstüne düşünmeniz. Oturup da bu nereden geliyor, nasıl böyle oluyor, neden böyle oldu diye bir düşünmeniz. O zaman çok daha sağlıklı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.